Sevgili dostlarım merhaba. Özellikle ailevi sıkıntılarda hocam eşim ayrılmak istiyor. Hocam eşimin telefonunda mesajlar yakalıyorum. Görüşmeler yakalıyorum. İşte telefonda, başka yerlerde haberler geliyor, iş yerinde, bazen çevrede neler neler duyuyoruz. Yani televizyonlarda izliyoruz. Televizyonlarda izlediğimizin ötesinde bir sürü problemler var. Birçoğu anlatamıyor da. Ama bir çare, bir çözüm arıyor. Hocam konuşuyoruz. Ben yuvam yıkılmasın istiyor. Eşime neden böyle yaptın? Neden böyle yapıyorsun diyorum. Bazıları çok pişkin. Bıraktı gitti bizi diyor. Ayrılmak istiyorum. Yakamdan düşün falan diyor. Çocukları var ya. Çocukları var. Eşine diyor ki ben sizi istemiyorum. Allah Allah. Hani namusuna, ırzına zarar getirecek, halel getirecek bir şey olur. Allah korusun. Allah esirgesin. Dersin ki tamam ya bu namussuzluk yapmış yani bu kişi. Ama hiçbir şey yok hocam, ben evimdeyim, işimdeyim, çoluğumun çocuğumun başındayım. Ama eşi neler neler yapmış. Niye yaptın diyorsun, cevap yok. Hiç pişman değil, anladın mı? Veya ayrılmak istiyor. Hiçbir sebep yok, ben gideceğim diyor. Arkadaşlar ayrılmak isteyen eşi geri getirmek istiyorsanız veyahut ya ben eşimi bu kararından vazgeçirmek istiyorum diyorsanız, ayrılık niyetini kafadan sildiren, kalpten, gönülden attıran dua terkibini bugün sizinle paylaşacağım. Evet. Sizden ricam öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu duaların bereketinden nasibinizi almayı unutmayın. Evet, bazen gitme demek yetmiyor hocam. O yine de gidiyor. Değil mi? Hani bir bakışıyla dünyanızı güzelleştiren o kişi yok, uzaklarda. Söylüyorsun, söylediklerin yetmiyor. Susuyorsun, suskunluğun da yetmiyor. Ama hala bir yol var mı acaba diyorsun. Sonra diyorsun ki ya kalbimden gelen bir dua. Eğer onun geri dönmesini istiyorsan, kararından vazgeçip yeniden seni seçmesini istiyorsan, kalbini sana çevirmesini istiyorsan, her türlü bu dediklerimin gerçekleşmesi için söyleyeceğim bu güçlü dua tertibini okumayı unutmayın can kardeşlerim. Bak nasıl yapacağın hepsini söyleyeceğim size. Bismillahirrahmanirrahim. Heb huve lahun layun la'me.
Bu güçlü tertip sizin için hocam. Fotoğrafına bakıyorsunuz o istediğiniz kişinin. Tabi bunu helal, insan bunu helal ne yapabilir ha? Allah korusun. Helal olmayan bir niyet için böyle bir şey yaparsanız Allah muhafaza başınıza bela alırsınız yani. Onun fotoğrafına bakarak abi adet önemlidir. 21 defa okuyacaksınız. İnşallah Allah'ın izniyle dönmeyen döner, susan konuşur, vazgeçen tekrar sever. Yani her şey bitti sandığın anda Rabbimiz bir kapı aralar. Anladın mı? Seven kalpler Allah'ın izniyle yeniden kavuşur. Seven kalpler Allah'ın izniyle yeniden kavuşur. Sevgili dostlar, bu videonun yorum kısmına isimlerimizi yazalım. İsmini gördüğümüz kardeşlerimize de ismen dua edelim. Birbirimize dua edelim. Ben de yorumlarda ismini gördüğüm kardeşlerimize, hafız talebelerimizden, yavrularımızdan inşallah dua isteyeceğim. Tamam mı? Cenab-ı Allah hepinizin, hepimizin yar yardımcısı olsun. Bu bir. İkincisi kardeşlerime bak çok önemli bir haber vereceğim şimdi. Sevgili dostlar, ailevi, karı koca arasındaki sıkıntıların, muhabbetsizliklerin, soğuklukların bitmesi için. Yoksa eğer hiç olmaması için, varsa bitmesi için. Üzerimizde taşıyabileceğimiz duaları şöyle çok şık bir kolye hazırladım size. Hayatınız huzurla, bereketle, saadetle geçsin diye hocam. Cenab-ı Allah'ın peygamberlerine öğrettiği, İdris Aleyhisselam'a bu duaları öğretmiş Rabbimiz. İsa Aleyhisselam, Resulullah Efendimiz Aleyhisselam, onlar da bu dualarla dua etmişler. Ve o 40 tanedir bu dualar, İdris Peygamberimizin duaları. 3. dua ile 15. dua hocam çok tavsiye ediliyor. Ben de hadis-i şeriflerde Peygamberimizin müjde verdiği tek doğal taş olan kırmızı akik taşına, Yemen akik taşına bu iki duayı yazdırdım. Etrafındaki çerçevesi gümüş. Muazzam bir şey oldu bu hocam. Sizlere ulaştırmak isterim. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazmanız yeterli hocam. Hemen WhatsApp'tan yazın, istifade edin. Bu kolyenin hem ön yüzünde hem arka yüzünde iki tane dua yazıyor dedim. Bu dualardan bir tanesi gönderdiğimiz kardeşlerimizden. İş bulamıyordum hocam diyor. <coughs> Gittiğim her kapı yüzüme kapanıyordu. Şimdi çalışıyorum elhamdülillah. Evlenemiyorum, kısmetim bağlandı, bana bir şey oldu falan diye korkuyordu. Hocam ben evlendim elhamdülillah diyor. Ben bu duayı 10 yıldır anlatıyorum radyolarda, televizyonlarda.
Kaç yıldır çocuğumuz olmuyor. Doktora gidiyoruz. Doktor diyor ki hiçbir şeyiniz yok. Tıbbi olarak bir engel yok. Neden çocuk olmuyor? Bekleyeceksiniz. Kısmet. Duayı takıyorsun Allah'ın izniyle. Bak okuyacağın dualar da var. Kolyenin yanında size 208 sayfalık bir dua kitabını hediye ediyorum. Bu bedava. Kolyeyi alıyorsun. Tamam mı? Fiyat bilgisi için, detaylı bilgi için WhatsApp'tan bana yazın. Bunu bedava gönderiyorum yanında. Okuyacağın dualar var. Bunu üzerine taşıyorsun. Erkekler, kadınlar, herkes alabilir. Hocam ben bir tane kendime, bir tane eşime alacağım. Nasıl olur? Bal kaymak olur. Bal kaymak olur. Hocam ne diyorsun sen? Herkes alabilsin diye de böyle çok yüksek fiyatlara gönderiyorum. Uygun gönderiyorum hocam. Bilginiz olsun. Yanında bak okuyacağın dualar burada. Üzerinde taşıyacağın dualar burada. Evinize ve iş yerinize asacağınız dualar da burada. 3 tane de dua afişi hazırladım. Bir tanesi o kolyede yazan dualar gibi aynı. İdris Peygamberimizin duaları dedim ya. Kardeşler burada 40 tane o İdris Peygamberimizin 40 duasını tamamını burada görüyorsunuz sevgili dostlar. Bu 40 duanın afişi. Evinize asarsanız evinize bereket yağar. İş yerinize asın, iş yerinize bereket yağar. Allah'ın izniyle. Diğer duamız Hizbul Mausun. İmam Gazali Hazretleri'nin kaleme aldığı bir dua. Kur'an ayetlerinden, esmalardan oluşan dua. Büyük korunma kalkanı. Tüm manevi sıkıntılardan Allah'ın izniyle atlatırsınız yani. Hele hele Hilye-i Şerif. Peygamberimiz diyor ki bunu müşriklere göstermeyin, kafirlere göstermeyin. Mahşer günü benden şefaat istemesinler. Hilye-i Şerif'e bakarak dua edenlere ben diyor mahşer günü şefaat edeceğim. Hilye-i Şerif'in bulunduğu eve hırsız girmez. O evde yangın çıkmaz. Nazar, sihir, büyü o eve yaklaşamaz. Eğer varsa da iptal olur, etkisiz hale gelir diye kitaplarda, kaynaklarda geçiyor. O yüzden bir tane de Hilye-i Şerif'in afişini kardeşlerimize ulaştıracağız inşallah. Ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan, ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazabilirsiniz. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.